Yok, bende yok.
Garibin, fakirin tavuğu tek tek yumurtlar, bir şey olmaz. <laughs>
Valla biz martıya attık. Kolay kolay.
Maşallah güzel, bereketli olsun.
Eyvallah.
Ay maşallah.
Deniz, denizde çıkan kim kim bulduysa onundur dedi.
Tamam da bir kurşun al kurşun.
Balık bugün çok.
Ya bir günah değil mi oğlum?
Boş yok.
Adamın sevabını alır.
Maşallah. Arkadaşımız full çekti bak. Boylar da güzel. Toplam kaçlı, kaçlı bu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iğneden dördü gelmemiş. beşi gelmemiş.
on altı tanesi gelmiş.
Evet.
Maşallah. Boylar da güzel.
Evet.
Fena değil yani. Heh. Takımı güzel canım. Davut güzel takım yapıyor. Güzellerini hep kendine alıyor.
Yok, yerden topladığım iğnelerle yaptım.
İnşallah özellikle şunu göstermek istiyorum. Çok güzel. Dur seni de göstereyim canım. <laughs> Güzel adamın güzel balıkları full çekti. Maşallah. Evet, güzel bir boğaz manzarasında balık tutmak zevkli ve eğlenceli oluyor. Herkese tavsiye ederim. Balığa ihtiyarlar da geliyor bak. Bak dur şu baştakini de çekeyim. Bu da çok güzel bir boy. Evet evet, kuzu gibi. <laughs> Hadi rastgele.
Al abi.
Antepli.
Abi.
Can. Nasıl? Zevkli değil mi? <laughs> Seni de alayım yakışıklı. Maşallah. Herkes full çekiyor. Çok güzel. Tamam babam, topla. <laughs> Yakışıklı adın ne senin? Kerem. Ay maşallah full çekiyor. Güzel insan, sen bu işi nerede öğrendin böyle?
Yeni yeni öğreniyoruz abi.
Yeni yeni öğreniyorsun. Senin yeni halin buysa tamam. Boylar da çok güzel ha.
He güzel yok.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi. Tamam.